altı uçağının düştüğü bilgisini görüyorsunuz. Son dakika bilgisi olarak elimizdeki tek bilgi bu. Başka bir detay yok. Ee, iyi bir haber, sevindirici bir haber verelim, vermeye çalışalım. Nilüfer ve Kiraz ilk klon ineklerimiz e, anne olmuşlar.
Karakız ve Kardelen, Türkiye'nin klon ineklerden doğan ilk buzağları onlar. Uludağ Üniversitesi ile İstanbul Üniversitesi'nin ortaklaşa yürüttüğü Anadolu yerli sığır ırklarının klonlanması projesi kapsamında iki yıl önce dünyaya gelen Nilüfer ve Kiraz isimli klon inekler anne oldu. Klon ineklerden Nilüfer'in açık renkli yavrusuna Kardelen, Kiraz'ın koyu renkli buzağısına ise Karakız adı verildi. Sevimli buzağlar taşıyıcı annelerinin gebeliklerinin sonunda normal yolla sorunsuz dünyaya geldi. Projeyi yürüten öğretim görevlileri bu doğumun yerli gen kaynaklarımızın korunması kapsamında kurulan Gen Bankası'nın başarısını kanıtladığını söylüyor.
Boz ırk kalmasa, Türkiye'de yok olmuş olsaydı bile biz bu klonlama teknolojisiyle boz, saf e, yavrular elde edip bunları